O da diyor nasıl diyor, ne yapayım diyor. Dur şimdi gel hanım işte diyor. Beni kavga ettiriyorsun ona. Bak hareketlere bak. Bak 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 atacak şimdi bak. Bak şimdi kafana götüre nasıl fırlatıyor seni bak Sercan. Allah Allah! Evet, hadi kır artık şunu, kır artık, müzik bitti, Allah kahretmesin, kır. Kır gari, kır. Ama içim şişti be, döndüm başım döndü ya. Aman Allah'ım! Bravo, damat adayı geliyor. Evet.